Önde baskısı var Elazığ'ın. Basit pas hatası geldi. Burak Kaan Sezgin şimdi Berke'ye. Berke oyunu sağa doğru genişletmek istedi. Biraz ağır kaldılar. Muhammed Kavaklı ceza alanını ortaladı. Arka tarafta Sedat bomboş. Göğsüyle iyi kontrol etti. Sedat çapraz pozisyon. Sedat iki sıfır. Sedat Peker. Dakika elli sekiz. Fark ikiye çıkıyor. Savunmanın büyük hatası. Sedat arkada bomboş. Bu hatayı çok iyi değerlendirdi Sedat ve farkı ikiye çıkarttı. Pozisyonu, golü bir kez daha izleyeceğiz. Burada ceza alanına orta. Arka tarafta görüyorsunuz bomboş Sedat. Savunma geldi ama yeterli değil. Rakibinden iyi sıyrılıyor sağa çekerek ve topu köşeye göndermeyi başarıyor.